Bugün Minecraft'ta üç kişi yeşile dokunmadan hayatta kalmaya çalıştık. Oyunda yeşile dokunmazken aynı zamanda yeşile dokunmadan oynadığımız oyunları kazanmaya çalışıyoruz. Siz de bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız Bursaspor'a da <laughs> yok yok o değil. Like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Teşekkürler. Videoya girdik. Zeng. Evet beyler, mevzuyu anlatıyoruz değil mi? Yeşile basmayacak. Yeşile başa basarsanız ne olduğunu gösteririm hemen Resul üstünde. Aa da bu oluyor.
Abi benim bir sorum var, benim bir sorum var hocam.
<laughs> Buyur Graf, çabuk sorabilirsin.
Abi ben renk körüyüm.
Sen harbi misin?
Ne?
<laughs> Yok yok şakaydı abi.
Oğlum bir an aklım gitti.
<chuckles>
Normalde arkadaşlar Adaş'ı çağıracaktık videoya. Adaş renk körü diye Adaş'ı çağırmadı. <laughs> Beyler yeşile basmadan kasılmaya çalışalım ilk. Bu arada farklı oyunlarımız da var. Durdukça otomatik bizi açacak bu arada. Yeşile dokunmayın. Yeşil olan hiçbir şeye dokunmayın. Uzak durun oğlum benden.
Abi sana dokununca da mı?
Kim geldi ben?
Anam dur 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 bekle.
Beyler dur beyler beyler bir dakika. Şimdi beyler ben ucundan kasılmaya başladım. Graft mraft yapalım. Allah. Graft.
Abi beni
<laughs> Graft.
Ben parkur yapıyorum kanka.
yapmana ne gerek var, buradayım ya.
<laughs> Graft aç bakayım envanteri.
Hop. <unintelligible> Ne istiyorsun abi? Ver bana, ben yollayayım sana mesela.
Graft bir tane crafting table. Bir tane daha crafting table istiyorum. Oğlum dokunmayın şunlara.
Burak.
He canım.
Parkur yaptım resmen. Şöyle dolandım lan yeşilin etrafını.
Zing!
Abi bak.
Oğlum dokunmayayım da.
Sanayi devrimi bak bak otomatik makine Aynı zamanda tarih dersi.
Bakayım. Oy bu adam daha çözmüş bu işi. Bu işi bitirmiş artık ya kesinlikle.
Bak professional geldi bak bak bak.
Abi sekme abi git.
Aa, bak bak. Görüyor musun bak
<laughs> Deli lan
A, bizi de şey
professional.
vallahi deli lan.
yapacak ya.
Atlıyorum bak görüyor musun? Bak bak yeşillerin arasından hop zıng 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 zıng.
Abi abi yapma.
Hop zıng.
Ya rahat batıyor mu abi sana bir git ya.
Oh yeah. Anam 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 anam. Bak önüne değmedim gördün mü?
Ben taktiği buldum arkadaş. Burak abi iz
Oğlum bir dakika. Oy geldik. Bir dakika.
Neredeyiz lan?
Şimdi
Lan.
Geldi ya.
oyunlar başladı beyler, bir saniye.
Dur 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 abi dur dur abi.
Bekle. Bekle beyler.
Sen gel. Sıra sende. Sıra sende. Aa! Aa! Sıra sende.
<laughs> Bak.
Sıra sende. Niye savurmuyor? Benim profesyonel.
Allah'ım git. Git lan artık. Git. Git ne olur.
Hayır.
Ya oğlum benim gibi profesyonel bir kurmaya kafa tutabileceğiz sen de, anladın mı? Bunu yapma. Bu hata işte.
Hayır. <chuckles>
Tamam kaç? İkisinin de bir hakkı gitti. Tamam. Zaten üç olan kazandı iş mantık olarak. Tamam, en sona kalan kazanıyor. Tamam şimdi anlaştık beyler. Bakın herkes bir köşe alsın.
Tamam.
Başla dediğim an başlayın, tamam mı?
Wingardium Leviosa.
Tamam herkes bir köşe alsın. bir iki bir iki üç beyler başladı.
Çekil ben büyü yapacağım. Büyü yapacağım. Büyü. Wingardium Leviosa.
Başladı başladı. Başladı Graf bana vur, ben atarım onu.
Hayır.
Ah!
Ben yok. Ben, ben, ben bu oyunu ben bu
Düş!
Oğlum Graf sen
oyunu oynadım.
Düş!
nereye gittin?
Düş! Hayır, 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 hayır.
<laughs> Masayı kırdılar arkada.
Adam masayı kırdı ya.
Kül etti bir şey ya. Tamam.
Direkt öldüm ya. Ben ben Abi sen bana bir çaktın mübarek yani iki bin kilometre geri gittim.
Sen ne oluyor oğlum? Sen niye böylesin Graf?
Sen niye bana böyle yapıyorsun ki yani?
Ya oğlum bak asık boşa mı yaptık Graf? Bekle.
Abi beni şimdi ben siz ben beni boss yapın. Siz bir fight atın, ben de boss fight'larınızı atayım. Nasıl?
Tamam kabul kabul kabul. Rasul öyle yapalım lan. E, biz çok... Graf teyze sen hiç görmedin değil mi benim Rasul nasıl çamarladığımı? Graf sen başla.
Tamam.
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. <laughs> Come on man.
Yes. <chuckles>
Sakin sakin rahat.
Başla dediğin an, başla dediğin an.
Gençler kavga yok, kavga yok.
<laughs>
Sen bir git lan.
Ya vurma işte bana bana.
Oğlum dur dur. Adamı niye? Adamı.
Aa!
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 Kim aldı? Kim aldı?
Craft'tayım.
<laughs>
Tüh be.
Şimdi kaç kaç kim aldı daha demin?
Ben.
Ben seni darma duman ettim.
Sen mi aldın ya?
Tarumar ettim.
Tamam Graf sen elendin.
Evet.
Son hakkı Resul'ün, benim iki hakkım da var. Resul. Bir, iki, üç. Dıt dırıt dıt.
Ama hayır.
Hadi çok yakın.
Dıt dırıt dıt.
Çok yakın.
Dıt dırıt dıt.
Oo.
Hayır. Kanka hayır ama
Oo bir de şey yapayım bak.
Birinci.
Hareketleri görüyor musun?
senin bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim.
<laughs> Ağlama ağlama haydi haydi
Ya benim çubuk savurmuyor kanka.
Aa,
ağlama.
Hayır ya.
ağla ağla. Abi bak.
İlk oyunu ilk oyunu
Hayır ya.
Abi gel Resul abi çek.
ben kazandım. Hadi eyvallah hadi eyvallah.
Kanka, kanka senin çubuk savurma üç değilse ben neyim ya?
Resul abi çek. Resul abi çek.
Senin çubuk savurma üç abi ya.
Çek abi hemen. Bir Resul abi sana bir şey söylemem gerekiyor abi. Şu taraf şu köşe var ya, ağlama köşesi o tarafa abi. O tarafa geçer misin?
<laughs> Oo beyler şimdi dur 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 tamam bu motor yarışı belli oldu.
<laughs> O.
Şimdi öncelikle ben birinci bitirdiğim için <laughs> yeşil var
Ben niye öldüm ya?
Ne oldu lan orada?
oğlum yolda. Şimdi ben birinci bitirdiğim için Resul bırak bakayım.
Gelir misin? Bir şey soracağım. Abi bunlar kaç C C?
Bunlar ee, yani doksan C C gibi ama çok tehlikeli şeyler, haberin olsun.
Nasıl bineceğim ben buna?
Sağ tıkı basayım bineyim.
Yo binmiyor benim. Of bindi.
Bak bindi.
Teke kalkayım dur.
Beyler şimdi hazır mıyız beyler? Hazır mıyız?
Hazırım abi.
Şimdi başkası sayabilir, ben kabul ederim. Bak ben drift çekeyim. Bak bak hareketlere bak. Graf tozumu yutmaya hazır mısın ben?
Üf. Vutu tutu.
Bu tutu da. Hayır hayır yerine geç.
Of teke kalktım.
Bir.
Teke kalktım.
iki.
Dur dur dur.
Resul geri git geri. Geri gidin geri.
Tamam, tamam.
Yerinize geçin. Ben birinci bitirdim.
Abi teke kalkacağım. Dur izle bak bak bak. Tek tekerde geleceğim izle.
Bir, iki, üç. Tıt tırı tıt.
Of.
Hayır.
Üf.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Arkadaşlar hepimiz bir sıkıntı yaşadık.
Çekil, M T yedi driver geliyor.
Ye yeşilleri unuttuk ya.
M T yedi driver. Eyvah olmadı ya.
Ne yapıyor lan Graf? Graf. <laughs>
Abi bize, bize pist falan yok, biz düz gidiyoruz ya biz.
Siz hakikaten siz niye böyle? Ben vallahi adeta makine gibi süreyim beyler.
Ya of ya. Ben nasıl tep, ben tepe
Benim motorum nerede?
Aa!
atmayı bilmiyorum.
Tamam bir centilmenlik örneği göreyim şu an. Professional Lewis Hamilton. <laughs>
Çekil çekil. Vettel geliyor, Vettel geliyor. Aç yolu.
Oğlum bir dakika. Resul çakallık yaptı. Bak ben adamı bekledim. Delikanlı gibi.
Hayır. <laughs> Ne yapıyor? Hey, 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 öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ne? Ey, ey, ey.
Ne? Ne? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
Oha o kim? Oha kanka öyle bir şey yok deyip bütün pisti allak bullak etmiş.
Kaç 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 kaç.
Graf pistten çıkmış oğlum. Graf kumdan geliyor. <laughs>
Vettel geliyor, Vettel geliyor. Aç yolu, aç aç aç. Vettel geliyor, aç aç aç.
Az az Graft'ın gelişine baksana.
Üf, çık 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 çık. Vettel geliyor. Aç yolu abicim. Oo. Ya ya stopların hatası.
O ne lan? <laughs> O ne lan?
Tamamen pit stopların hatası.
Burak. Oha kanka. Oha yani.
Ya nasıl bizde böyle yani?
Arkadaşlar muhteşem bir driver'ım ama pit ekibim sağ olsun.
Graf sen sen çöktün herhalde. Seni seni bitirdiler.
Lanet kötüler. Yani lanet kötüler ne diyeyim?
Burak, Burak. Bak bana bir bak.
He.
Az bana bir bak. Bana bir bak. Bana bir bak. Dursan orada. Orada bir dur. Orada bir dur. Dur dur lan.
Bak hareket sağ şov yapa yapa bak bak.
Bak bak dur. Orada bir dur.
Te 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 te.
Ya dur orada. Dur orada. Dur orada.
Ya Resul abi ağlama köşesi o map'te yok abi. Sen niye ağlıyorsun şimdi ya?
Sen öteki map'te kaldın Resul.
<chuckles> Ya biz
Sen kaşınıyorsun ha.
Şş
Sen
öldük ya lanet.
birader bak şş.
gel bak. Az, az, az bir kurbağa şov.
Benim hala şomar makinem burada bak, sopayı çıkarırım. Sopayı çıkarırım. Bırak da beni. Bırak oğlum.
Oğlum Mevlana oldum. <laughs> Oy tamam.
Allah ne oluyor lan?
Oğlum bir saniye bir saniye. Şimdi dur.
Bura nere?
Daha deminki yarışı kim aldı? Ben aldım.
Oh, vurma.
iki sıfır. Artık beyler ikincilik yarışı. Tamam ben size dokunmayayım. Şimdi burada benim bildiğim. Bekle dur bakayım. Oo kanka. Beyler şimdi burada en sona kalan kazanıyor. Ona göre haberiniz olsun. En sona kalan kazanıyor. Ona göre oynayın. Ve birbirinize vurmak serbest. Sopayı çıkarmayın ama. Tek hakkınız var. Tek hakkınız var.
Beni niye, beni niye triggerlıyor?
Aa o kral.
Beni niye hedef vermiyor?
Oy! <laughs>
Abi gelsene.
Ama ayıptır ya. Ama ayıptır ya.
Şimdi normalde saygısızlık olmasın.
Zıpladım. Space çalışmadı ya. Ya saçma saçma konuşma. Ben basmadım oraya. Ya abi vallahi billahi basmadım ya.
Alırdım yemin edeyim.
Ya vallahi basmadım ya.
Ya Ras ne adamsın ya. Hakikaten te terbiyesiz bir adamsın ya. Vallahi pis bir adamsın. Oğlum bunu buraya kim koydu?
Bak istemiyorum. Ben koydum.
<laughs> Oğlum çubuk koyluymuş lan.
<chuckles>
Ben bunu yeni öğrendim.
Nasıl?
Nasıl lan?
Oğlum çubuk koymuş.
Aa!
Dur bu da koy.
Aa.
Oo, benim çubuğun özelliği gitti lan.
Bakayım. Ver bakayım abi.
Benim de gitti lan.
Baksana çubuk koylu. Yan koydum.
<chuckles> Amatör.
<laughs> Yani evet arkadaşlar bugün de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oynadık.
Ya ne amatör adamsın ya.
Yani bence maksimum yeşile dokunmadan böyle oynanabilir. Ne diyorsunuz beyler?
Abi benim performansım çok güzeldi. Siz biraz yetişemediniz ama.
Craft'ın performansı hakikaten. Ya Minecraft'ı bilmeyen bir insana göre bence harika bir performans sergiledi Craft kardeşim. Allah Resulü zaten Allah Resulü adam.
Abi. Tabii adı üstünde.
Ne tamamıyla hileci. Terbiyesiz bir herif.
Tabii.
Bak yine açtı gördün.
Yaptığı herhangi bir
Hileci dediğim anda game mode açtı. İşte bu adam böyle bir adam, anladın mı?
Abi
Bak görüyor musun? Bırak bırak. Bak görüyor musun bak.
Hayır hayır Resul.
<laughs>
Resul hayır.
bir adamın dur abi hayır abi.
Resul.
Video kapanışını bu şekilde yapıyorum.
Resul hayır.
Adamın hiçbir şekilde etik bir hareketi yok yani.
Bu evet hiçbir bu normal bir hareket değil.
Bak.
Ya abi sen bir artık bu gider misin artık? Lütfen istemiyorum. Bu hareketi yapmayı.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Nerelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet, biz kaçtık. Zing. Hadi Allah'a emanet.
Lan!